Adamsın.
Sen nerelisin?
Oğlum sen neyine güveniyorsun?
Sen nerelisin oğlum? Sen nerelisin?
Var ya seni burun estetiği yaptırırım bak ha.
Neyine güveniyorsun?
Sen nerelisin oğlum?
Sana burun estetiği yaptırırım.
Nerelisin lan?
Yan yana geldiğimizde görürsün nereli olduğunu.
Olpa.
Oğlum nerelisin oğlum, bana isim, adres ver, adres, konum at bana.
Ben seni takip edeyim.
Lan bunlar bizi kimlerle karıştırıyor lan? Ortayla mortayla.
Konum at lan, hayırdır lan? Sen ben kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin lan sen?
Lan oğlum.
Sana kim olduğumu göstereceğim.
Tamam.
Sen bana konum at.
Lan seni var ya.
Sen bana konum at.
Sen üçün birisin oğlum.
Sen bana konum at. Ben sana kim olduğumu göstereceğim.
Üçün birisin. Tamam.
Ulan seni çerez niyetine yerim lan.
Ağzını- Bir dakika.
Pancar. Seni çerez niyetine yerim
Oğlum ben sizi var ya bitiririm ha. Hayırdır lan?
Maça var mısın lan? Maça var mısın?
Var mısın lan?
Var mısın? Canlı yayında maç yapacağız.
Kurallar dahilinde.
Var mısın?
Yasal. Yasal maça var mısın?
Dur reis.
Kurallar dahilinde.
Asabi. Hakaret etmeden dostum bak. Ben sana hakaret etmiyorum.
Yumruklarını konuş.
Tamam mı? Ağzımız konuşmasın dostum. Anlaştık mı?
Siz hayırdır oğlum, hayırdır? Mafyacılık yapıyorsunuz.
Oğlum hayırdır, çekme bak bana bak.
Her türlü konuşabilirsin.
Hayırdır lan?
Lan konuşma.
Hayırdır?
Oğlum seni var ya limon gibi soyarım bak ha. Benim canımı sıkma.
Seni var ya bak adresini bulurum, adresinden aldırtırım ha.
Burun estetiği yaparım bak ha.
Konuşma lan.
Reisim sakin ol.
Sana komple estetik yaptırırım.
Lan canlı konum atayım lan sana.
Cinsiyetini değiştiririm lan senin.
Lan sana canlı konum atayım lan.
Lan.
Oyarım lan sizi.
At lan. Atmazsan adam değilsin. At lan.
Lan sizi dolma biber gibi oyarım bak ha. İçinizi de doldururum bak. İçinizi yürekle doldururum sizi. Pancar.
Oğlum tesbihin bile reisimin tesbihinden küçük. Ne anlatıyorsun lan sen?
Lan bunlar kim lan bunlar? Bunlar sizi neyle karıştırıyorlar lan?
He?
Sen bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu tespih küçük küçük mü zannediyorsun?
Dostum, Maça var mısın? Maça var mısın?
Sen bir dakika, bir dakika. Bu küçük tespih küçük mü zannediyorsun lan? Hayırdır?
3 gram. 3 gram.
3 gram işte yüreğin kadar. Yüreğin kadar.
Ya oğlum bekle, dur dur dur.
3 round var mısın Asabi?
Ha, oğlum tespih göstereceğim lan.
Oğlum sen geçen Karate hareketleri yapıyor.
Bekle lan. Bekle, sus lan.
Var mısın dostum?
3 round.
3 round.
Meydan okuyor.
Meydan okuyoruz.
Benim büyük tespihim nerede lan?
Gel gel burada. Unutmuşsun.
Gel gel burada gel. Gel. Bende bende. Seninki bende gel.
Gel lan. Burada 3 tane var gel.
Oğlum asabiyi de sizi de ekmek arası yapar yerim bak ha.
Sen büyük tespih görmemişsin oğlum. Hayırdır oğlum? Üçünüzü alırım, bu tespihin içine koyarım.
Reis Can senden korktu herhalde. Can kayboldu buradan.
Lan Can neredesin lan?
Patlıcan.
Patlıcan.
Üçünüzü bunun içine alırım.
Görüşeceğiz.
Üçünüzü.
Can arayı kızıştırdı kaçtı.
Anladın mı?
Görüşeceğiz.
Akıllı olun lan.
Oğlum ağzımız konuşmayacak Asabi.
Akıllı olacaksınız lan oğlum, akıllı olacaksınız.
Gölgenden bile kork oğlum bu saatten.
Dur dur dur. Şunu tut. Şunu tut.
Sen nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun?
Adana'dayım lan, sen neredesin lan?
Yalan söyleme lan, Antalya'dasın.
Neresindesin lan? Neresindesin oğlum?
Antalya'da lan, yalan söylüyorsun.
Antalya'dayım, Adana'dayım lan.
Kardeşim, Kardeşim şu çayımı tut sen.
Nerede oturuyor arkadaşlar?
Sen şu çayımı bir tut. Bak bana bak bana. Bana bak, beni dinle.
Hayırdır oğlum?
Karşı karşıya geldiğimizde var ya dilimiz konuşmayacak. Ondan sonra yumruklar konuşacak. Seni var ya seni ıstıracağım.
Seni var ya bitiririm lan. Hayırdır oğlum?
Seni ıstıracağım.
Can.
Hayırdır lan?
Sana Can.
Sen bizi bahçede gördün.
Sen
Bahçıvan mı zannettin lan?
Konuşma lan.
Abilerim varken sana söz düşmez, konuşma lan.
Oğlum abilerini, benim abilerimi sen gördün mü?
Abinle konuşacağım, sus, Sahibinle konuşacağım.
Sen abinle konuşacağız.
Ne oluyor ya?
Sahibinle konuşacağım.
Fazla konuşma.
Abin geldi sus.
Üçünüzü de bunun içine geçiririm lan
Oğlum.
Kardeşim sahibinle konuşacağım.
tespihin içine.
Sus. Sahibinle konuşacağım. Sus. Sus bir.
Oğlum akıllı olur, akıllı gidin lan.
Aranan adam.
Can.
Bana bir sucuk gönder lan oradan, mantı gönder.
Gel, getir.
Sucuk mu? Getir baba. Getir baba. Baba istediğin sucuk olsun.
Dostum. Can. Sen yoktun burada. Özel bir maç ayarladık. Kabul etti.
Ne kadar lan o sucuk? Sucukçular size.
Ne kadar baba?
Mafyalık yapmayın burada lan.
Sponsor konuş.
2 kilo var orada.
Ne kadar o sucuk? Bana iki tane ver oradan.
2 kilo var burası.
Tamam. Seni dur takip edeyim.
Tamam dur seni takip aldım baba.
Ya bir bir de mafyalık yapıyor ya. Sucukçusunuz oğlum siz. Ne mafyası lan?
Bu da asabiye.
Oğlum.
Bu da asabiye.
Bu da Asabi'ye özel. Özel yapın.
Senden özel ileteceğim ona Can.
Var mı bir isteğiniz beyler?
Can.
Vallahi.
Can.
Ekledim size, haberleşiriz.
Tamam görüşürüz.
Tamam dostum, biz bununla maç ayarladık.
Bu peluş ne kardeşim, o peluş ne?
Sen planla.
Asabi'ye bir şey söyleyecektim de sen gidiyorsun diye söylemedim.
Kaldır onu, kaldır onu.
Lan oğlum fazla konuşmayın bak ha.
Can.
Kaldır o pili.
Hayırdır lan?
Can reise biat et bak.
Sizi yerim devlete delil bırakmam bak ha. Canımı sıkmayın lan benim.
Tamam çık hadi kardeşim, hadi çık.
Hadi lan öpün.
Musluk'a bak lan.
Asabi.
Abi elini indir ya. Şu elini kaldırıp öptürme demiyor muyum sana ya?
Kanka öpsünler bunlar biat etsin.
Allah Allah.
Can. Can maç ayarladık. Sen kabul ediyor musun? Bunu bırakıyor musun bize?
Dayı sizi tokatlar ya bu adam. Ciddi tokatlar.
Bu mu?
Ne?
Bunu var ya, bunu serçe parmağımla yerim ha.
Sizin ikinizden geçerim lan, hayırdır lan?
Reis kaslarını gösterir misin Can'a? Reis çekil. Abi demir gibi bükemiyorum bak. 3 şampiyonluğum var ana. Ciğerim, ciğerim.
Aranan adam. Hadi haberleşiriz kardeşim, görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz.
Tamam dostum görüşürüz. Asabi seni öpeceğim.
Asabi seni var ya.
Abi Sıla'yı alamam şu an, alamam ya.
Harbi öpeceğim. Seni harbi öpeceğim Asabi.
Takip ettim seni. Bakalım kim kime vereceğiz.
Eyvallah.
Abi var mı bir isteğin?
Vallahi canı sağlığı. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii ki söyleyebilirsin.
Arka planda o arkadaşlar hakkında da özel bir konferans konuşması yaparız.
Daha sonra konuşuruz, haberleşiriz.
Tamam.
Tamam hadi dikkat et, görüşürüz, bay bay. Beyler yavaştan ben kaçıyorum. Görüşürüz, haberleşiriz. Dikkat edin. Dışarı çıkmam lazım şu an. New York'a gitmem lazım ya. <sighs> Seviyorum sizi. Bu kim lan? Ayşe Helga kim amına koyayım?
Merhaba.
Can merhaba, nasılsın?
İyidir sen?
Allah razı olsun, ben de iyiyim.
Ne yapıyorsun?
Vallahi o kadar mutluyum ki hayatımda ilk defa bu kadar hediye aldım. 8 aydır.
Niye aldın hediye?
Şey bilmiyorum.
Neye gülüyorsun şu an?
Mutluyum. Hiç beni bozamazsın. Beni hiç bozamazsın. O kadar para ihtiyacım vardı ki. Beni hiç bozamazsın Can.
Seni bozmaya çalışmıyorum ki şu an. Parayı ne yapacaksın? Niye ihtiyacın var?
İnanmazsın, şaka yaptığımı sanırsın. Doblo arabası alacağım.
Araba mı alacaksın?
Ne? Doblo.
Niye alıyorsun ki araba?
Çünkü evde tıkılı kaldım. Köpeğim orta ırk, hiçbir minibüs, otobüs, taksi almıyor köpeğimi. Hiçbir yere gidemiyorum.
Anladım. İyi ekledim seni. Hadi haberleşiriz sonra görüşürüz.
Tamam.
<clears throat> Beyler kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Yarın yine açabilirim. Ama ana hesap banlı.
One track that not slow. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that something? Be rest, that's for bitching. You Malibu most wanted. Ain't no love boy, you ball boy. Fresh Gatorade.